Herhalde iki ay, üç aylık bir süre zarfında. Ondan sonra o patern bende yavaş yavaş nörolojik olarak oturmaya başladı. Eklem noktalarıma sürebilirim. Öğrendiğiniz aromatik difüzör kullanabilirim. Diyafram nefesi için elleri şöyle karın göbek deliğinin üzerine yerleştirin bir. Nefesi boşalt. Zihninde kaybolduğunu hissediyorsan otomatikman. Ben Çağrı Salon, öz farkındalıklı meditasyon ve öz farkındalıklı yoga eğitmeniyim. İkametgah olarak Kaz Dağları'nda e, bulunuyorum. Bugünkü atölyem benim e, nefes teknikleri ve aromaterapi yağları üzerineydi. Nefes tekniklerini günümüz hayat skalası içerisinde farkındalık kazanarak nasıl pratiklerime adapte edebilirim? Bunu anlatmak istedim. Yağları bulundukları mekanda ya da ortamda kullanırken nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Hangi yağ kombinasyonunda daha rahatlatıcı nefes tekniğini kullanabilirsiniz? Onunla birlikte entegre edebilirsiniz. Hangi yağ kombinasyonunda sinerjik enerji ilişkisi dahilinde daha derinleşebilirsiniz? Hangi yağ kombinasyonunda odaklanabilirsiniz? Daha yaratıcı olabilirsiniz vesaire. Aslında tamamıyla buna yönelikti benim atölyem. Bu organizasyonu düzenleyen sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız, başta Ahmet Akın'a ve arkasındaki o koca, gönüllü, yürekli ekibe çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük nefes almıyorum. Burnumdan bir nefes alayım. Ve yine burun deliklerinden bırak nefesi. Bırakırken sanki